Şimdi ben varım diye beyaz pointer'ın mamasını tarif edemiyor diyecektim. Gel kızım, gel, gel, gel. Burada da var. Gel, gel kızım, gel, gel, gel. Şu evladın yarasını göstereyim dedim size. İltihap akıyor. Muhtemelen saçmayla vuruldu ya da havalı tüfek mermisi, bilmiyorum. Bayağıdır geçmedi bu. Benim <laughs> gölgemden görünmüyor. Bayağı oldu yani, herhalde bir yirmi gün oldu. Tedavi üstlenen olursa alır götürürüz veterinere. Gerekli her şeyi yaptırırız. Hatta istediğiniz veterinere de getirebilirim yani Avrupa yakasında. Pet nakil desteğini de sağlarım. Koyarım arabaya getiririm, yeter ki şu olayı çözelim. Pointer'ın önüne mama döktüm ama gidemiyor şundan dolayı. Çünkü bu o mamaya gitme derdinde. Hayır ya, bir rahat bırak çocuğu, o da yesin. Senin yüzünden gidemiyor mamaya. Gel. Aferin hadi. Aferin sana. Kıyamam ya. Hep böyle, hep böyle. Burada en son mama yiyen bu. Bu arada kuşlar ne güzel ötüyor, duyuyor musunuz? Afiyet olsun. Ben mamayı dökmeden evvelki şaklabanlıklarını görseniz var ya, alıp böyle bağrınıza basardınız. Sımsıkı sarardınız. Ben yaptım gerçi. Ama sizler görseydiniz sizler de yapardınız. Şurada bir açılma var. Egzama gibi geldi bana ama başka bir şey de olabilir. Orası büyürse uyuz ya da başka bir şey çıkacak. Bu buraya kendinden gelen bir evlat. Gel kurt, gel kızım, gel gel gel. Kurdun yürümesinde problem vardı geçenlerde. Şimdi biraz daha iyi ama gene problem var, evet. Evet, problem var. Muhtemelen yaşlılığa bağlı spondilit olabilir, spondiloz olabilir. Ben onu müsait bir anımda kliniğe götüreceğim. İnşallah bir de röntgenleri testler için yanımızda olur. altı senedir tanıyoruz kurdu, altı senedir. Ve zayıflamaya başlamış. Ki mama bırakıyorum ben. Abi nasılsın? Mama var mı? Bitti mi mama? Efendim? Evet, yok, mama bitti mi? Var mı biraz mama? Tamam, ben sana gene bir paket bırakayım ama kurdun yürümesi bayağı kötü olmuş abi. Ya bu demin kovaladı işte şeyi.
O uyuz olan vardı ya bir tane, onu bir aldık biz tedavi, haberin olsun. Ha, bu yedirmiyor serseri ya. Bu da ona yedirmiyor. Kimin gücü kimin yeterse. Ben ablayı bir paket mama bıraktım. Abla şimdi tekrardan verecek bunları. Bölüştürecek. Çok mu acıktın? Tam yanağında kene var. O keneyi alayım mı? Alayım. Bu kadar miniklere neredeyse boyları kadar mama verebiliyoruz. Yavru köpek mamamız olmadığı için ve onlar pahalı olduğu için ne kadar yemek verirsem vereyim bir türlü kilo almıyor. Muhtemelen kan paraziti hastalığı var bunda ama kalp kurdu mu, leishmania mı, erlişe mi, anaplazma mı bunu bilme şansımız yok. Karşıdaki mamayı bıraktı. Buraya gelecek üçkağıtçı ya. Ha yok, gidiyor mamasına. Bu evlat yesin diye bekliyorum. Onlara da mama götüreceğim. Ama şu serseri siyahı taciz ediyor. Aferin kuzuma. Bu siyah da bunlardan dayak yemesine rağmen ısrarla burada kalıyor. Anlamıyorum sebebini. Bakın ben şimdi şu canlara doğru yürüyeceğim. Sarı hemen bu siyahın olduğu yere gelecek. Yok. <laughs> Siyah kendi geliyor bana. Ha yok, gitmiş. Sarı hareket etmiş. Ha, ben malımı biliyorum derler ya, o misal. Bu bacaksız korkmuyor. Araya girdi hemen. Şimdi buna vereceğim. Bu evlada yedirmiyorlar biliyorsunuz. Buna vereceğim. Şu yaşlı evlada vereceğim. Arada giremeyenler var. Ben döktüm onlara da. Sahipli olan evlatlar bile deli gibi mama yiyor. Dünya güzeli bir seter. Geçtiğimiz hafta içi penisinde sorun olan evladı buradan almıştık. Bugün diğer evlatlar yok ortada. Bunun da her yeri kene doldu. Heh, şimdi gider onu kovalar.
Of of, her yeri kene, yüzünde her yeri kene. Şu gördükleriniz hep kene. Biraz acıkmışız. Sen de hoş geldin. Sana da bıraktım mama. Tam dudağının altında kene var kocaman ya. Tutturursa alacağım onu. Tam dudağının altında. Bizim burada evlat eksik diyordum. Geliyor bir tanesi. Bizim bir de burada çoban köpeği melezimiz vardı. Kangal melezimiz vardı. O yok. Muhtemelen öldü o. Yani yaklaşık bir aydır hiç ortaya çıkmıyor. Kavga yok. Hey. Arkamdaki saldırmasın bunlara diye bekliyorum. Çünkü şuradan bir adım uzaklaşayım saldırıyor. Direkt saldırıyor. Öbürü yanaşamadı zaten şuradaki garibim. Onu ayrı yerde vereceğim. Yolun karşısında. Yani şu tarafta vereceğim. Hey hey. Gel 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 gel. Bak burada da var. Gel gel. Şşt, geç oraya geç oraya. Hey. Yollarda bekliyorlar keratalar. İki gün önce mama verdim buraya. Bir evlat da arkadan geliyor. Ee, üç tane evladın olduğu yere mama verdim. İki tanesi yaşlı. Onların olduğu yere mama verdim. Bunlar böyle yollarda bekliyorlar. Ah be. İşte gönül istiyor ki her gün gelebilirim ama işte her gün gelebilecek kadar mamamız yok. Mama stoğumuz yok maalesef. Ama bir gün Allah bize o gücü, o kuvveti verecek. Biz her gün besleyebileceğiz bu canları. Allah bize bir gün o kuvveti verecek. Ben buna inanıyorum. Ayağında bir şey yoksa inşallah kalkar o da. Evet, o da kalktı geliyor. Ben hep söylüyorum, biz insanlar bir öğün yemediğimizde hemen kan şekerimiz düşer, sinirleniriz, gerginleşiriz. Ara öğün alanlar mesela, ara öğünü almaya alışmış olanlar, o ara öğünü <laughs> almadıklarında sinirlenirler, morali bozuk olur, insanları terslerler. Bunlar iki günde bir yemek yiyorlar. Bazen üç günde bir. Yani hiç mi empati yapamıyoruz arkadaşlar? Hiç mi? Ah, ah ne diyeyim.
Bunlar bizim ihtiyarlar. Onun için yavaş geliyorlar. Arkadakinin ön pati geçmişte kırılmıştı. Yanlış kaynamıştı. Arkadan bir evlat daha geliyor. Bu burada mamasını yiyor.